Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Sizinle birlikte yeni bir hesap açtım. LÇÇ diye bir hesap açtım işte. Bu hesapta sizinle kutu açacağız. Ama daha değil. Kutularımızı biriktirip açacağım. Bir de arkadaşlar, artık yarın sabah nonalive canlı yayındayız. Nonalive'ı ben de kurdum. Ve sizleri bekleyeceğim. Şöyle bir 10 taşımızla başlayacağız. Şu kasacağız arkadaşlar, ne kadar kasabiliyorsak. Şurayı 350 yapıp hemen eşyalarımızı alacağız. 300'müş. Ben 350 diye biliyordum. Boş verin. Bizim kulübümüze de katılabilirsiniz. Bu benim başka bir hesabımdan kurulmuş bir şey diye başka bir ülkeye bağlı olduğundan dolayı liderlik tablosu. Şimdi biz bir yerel CM diyeceğiz. Yerel CM bekleyelim bakalım. Bir dakikayı geçirdik bile, 5 dakikada. 5 dakika bile değil, 1 dakika. Kulüplere giriyorsunuz. Ben başka bir koordinatlı olduğu için o yüzden tabii ki kaçıncı sıradaymışız ona bakalım. Başka bir koordinatta. Türkiye'de değil. Koordinatı Türkiye yaparsam biz dünya sıralamasında yokuz bildiğiniz. Şimdi bir kulüpler girmedi yarım saattir. Girmiyor. Tamam, biz buraya geçelim. Ama arkadaşlar en son 224. sıradaydık. Başka bir ülkede olduğumuz için. Aslında hayır, Türkiye'deyim ben. Tam anlatamadım bak şimdi. Türkiye'deyim. Kulüp koordinatı başka ülke. O yüzden dünya sıralamasında başka bir ülkede gözüküyoruz. Hemen kasmak için başlayalım o zaman. 50 şardımız, ne kadar kasabiliyorsak kasacağız. Belki en uzun videolarımdan biri olabilir. Evet, oyun açılmadı. Sonunda açıldı. Oha! Lan bu harita ne? Ben bu haritayı ilk sefer görüyorum. Onu söyleyebilirim sizlere. Botlar tabi hepsi. Kasacağız bakalım El Primo'yla. Hesabın ismini de LLLÇ koyduk. Kanalın ismi böyle. Oynamışımdır Brawl Stars. Aradan bir yıl geçti. Oynayalı ben oynadım. 2019'dan beri oynuyorum. Onu söyleyeyim. Canım az. Yapma. Oha!
Oha, adam botlar ama iyi oynuyor. Şöyle şöyle. Yaptık. 20 oradan da. Kasalım. Savaş kutumuz var. Brawl Pass'i daha... Ay Brawl Pass. Brawl Pass'te görevleri daha alacağız. Hem de şimdi alacağız. Şöyle çalların içinden gidelim. Sessiz sessiz. Nonolive'da benimle beraber oynayacaksınız. Oynamak isteyenler varsa. Gelecekler işte. Oynayacaksınız. Ne alaka hemen. Geleceksiniz. Belki sizinle oynarız. Ya da Crow'u 25'e kadar kasacağım. Crow'um benim 23. Kastım Crow'u 23'e. Dünya sıralamasına sokmaya çalışabilirim aslında. Gel bakalım sen buraya. Alayım senin aklını. Ulti basma. Sen de gel oğlum. Aldım seni de. 7 yük, 7, 3 kişi kaldık. Şunu da alalım 8. Çok güzel. Bir de 4 yaptık. Bayağı bir güzel. El Primo 4 oldu. 74 yok artık yani. Koltuğu mu alıyoruz o? Koltuğu alınca orada kutuları açacağım üstteki. 2 tane geldi. Çok güzel. Sadece Brawl Pass'i kasacağız. 300'e geldiğimizde de kupa yolunu kasacağız tamamen. Öyle bir düşüncem var. Savaş kutusundan El Primo çıktı aslında. Onu söyleyeyim. Yani Brawl Pass'ten 2 tane kutu vardı. Onları açtım. İki hesabımda da çok iyi. Bu şansımı kullanıyorum. Videoma yani benim arkadaşım demiş ki tüm şansını kullanmışsın. Haklı bence de. Tüm şansımızı kullanıyoruz yavaş yavaş. Ama şansım böyle bitmezse çok iyi olur. Daha böyle param olursa sizlere de Brawl Pass alırım. Param yok ama işte YouTube'dan kazanmaya çalışıyorum. Kazanamıyorum. Ama yine çekiyorum ya. Eğlenceli geliyor bana da.
Aşağı inelim bakalım. Adam arıyorum, bulamıyorum. Oo, iki kişi. Kimsin lan sen? Sen kimsin lan sen? Kimsin lan? Sen kimsin lan? Artist. Alırsın da. Atlıyoruz. Don. Nerede? Oo, kaçıyor.
Soy el mejor.
Bota benzemiyor, onu söyleyeyim. Çok sıktı. Çıktı oradan göreyim lan. Çıktı oradan göreyim lan. Oha. Oyuna bir takılma oldu. Bot, yarı bot, yarı insan gibi oynuyor. Nerede adam? Orada bir şey var. Belki tek doğa kalmış. Abi üstüme saldıracak zannettim ya. Hop, uçmak uçmak alırsak. İnternet yapma. Gel. 792 vurdu. Ekibimiz. 10 da buradan aldık. 5 yaptık. Çok rahatladım. M34 44 aldık. Şuradan şu iki kutu açmak istiyorum. İçinden inşallah bir karakter vermedi. Abi insan bir karakter verir ya. Şu Colt'la da oynayalım bakalım. Colt çıktı. Oha, Colt çıktı arkadaşlar. Evet, böyle bir hesap. Klanımız böyle bildiğiniz gibi. Siz de gelebilirsiniz. Şu en üstteki benim şeyim. Klanım. Yani benim hesabım. Chrome'u görüyorsunuz. Böyle bir hesap. Spike'ım var. Surge'um var. Başka şöyle bir arkadaşımız var. Müslüm benim arkadaşımdır o da. Shelly'si, Piper'ı, neredeyse onda tüm karakterler var. En son bir çıkarttı. Onu da iyi kasmış bayağı bir. Bok diye bir arkadaşımız var. Bu bok koymamış aslında ismini. Başka biri koymuş. Arkadaşı koymuş. Oha, Mortis çıkarmış en son. O iyi çıkartsın bakalım o da. Shelly'yle hadi bir tane daha oynayalım. Şu kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş. Ben bu hesapla arkadaşlarımla trolleyebilirim aslında.
Şöyle bir iki el daha oynayalım. Oradan videomuzun sonuna geliriz herhalde. Kaç dakika olmuş? 9 dakika. Az benim gözümde. Daha çekeceğim sizler için. Bir de arkadaşlar size bir sorum daha olacak. Videolarımı artık uzun mu yapayım yoksa da artık kısa mı yapayım? Bunun yorumlarına bekliyorum sizin cevaplarınızı. Hop Allah belanı. Öpüm çıktı lan. Bay bay. Ultimi alayım. Böyle biri çıksın basacağım. Gel lan buraya. Gel lan. Hile. Şaka şaka, hile değil. Adam bayağı bir iyi aldı. İyi oynuyordu. 3 yaptık bunda. Tabii yeni bir hesap. Bakacağım. Bakın arkadaşlar. Bu isimde iyi bir karakter çıksın. Demek ki bu hesap baklı. L L L L L Ç. Uyduruk bir hesap ismi koydum. Öylesine koydum aslında. Kutuları açalım mı ya da ya? Yok ya, ben biriktireyim. Açasım geldi bir an var ya.
Watch out. Here I
Colt bana hadi. Az önce beni Colt öldürdü. Colt'la oynayalım bakalım bir kere de. Bakalım bizi öldürdüğü gibi biz de onları öldürebilecek miyiz?
Brawn and beauty.
Bir de arkadaşlar şu kanala biraz abone atın ya. Abone olsunlar. Paylaşın şu videoları da. Ha. Tam bir 20 abone olmak istiyorum yani. Daha 15'teyiz. 15'ten sonra kasamadık ya. 15'ten sonra abone gelmemeye başladı. İnşallah. O ne lan? Allah. Ölürsem var ya.
Check out my guns.
Öleceğim ya. Geri git. Yoksa aklını alırım. Buradan. Oyda. Alalım seni yoksa. Üçüncü olmuş. Bakalım böyle de üçüncü olacak mıyız? Yoksa ikinci mi? Merak edilen soru.
I'm too good.
Gitti bir tane bot alanı öldü zaten. Gitti alandan kesin yükleri almaya. Oradan da öldü. Nerede lan bu? Nerede lan bu? Aha yok oradaymış. Bunu var yani şu açtığım şeyi adam zannettim.
I'm too good.
Video çekici adam zannettim vay be. 34 44.
Too pretty for pain.
44 veriyor. 124. Savaş kutusu, büyük kutu, 6 da şey veriyor. 7, 8, 9, 10. Belki 10'a kadar yapabilirsek yaparız. Sonra alırız. 81. Yani 90'dan mı veriyor? Yüzde jeton katlayıcı veriyor. Çok işimize yarar. Onu söyleyeyim. Şunu ne zaman alacağız ya? 150 kupa yapınca savaş topu açılıyormuş. Son el daha mı girsek? Kaç dakika olmuş? 13 dakika. Hadi biraz daha girelim. Biraz daha oynayalım sizinle beraber. Oha az önce sesime bir şey oldu. Robot sesi çıktı lan.
Brawn and
Yoksa robot muyum? Oha reis çıktı. Hop sen ne yapıyorsun kardeş? Riski almak yok sana. Sen kimsin ki o riski alacaksın?
that's
Bizden çalıp. Çakal. 3 2'de kaptırmam ona. Şu biz ultimizi bir açık tutalım. Önümüze belki bir adam. Adam var orada El Primo. Vallahi atladı. Öl be.
Check out my headshot.
Dur lan.
What?
Ultim neredeyse adama tek bir atabilirdi. Nerede bu adam? Şimdi. Gidip kendisini gazla öldürmesin de. Şunu hemen alıp da gideyim. Nerede be, gazda mısın yavrum? Oy burada çıktı. Bye bye reis. Bayağı bir iyiyiz.
Prime time, baby.
Prime time baby. 4 olduk. 34, 4, 50, 64.
Brawn and beauty.
5 yaptık. 3 kutumuz var. Açsak mı diye bir şüphe düşündüm. İçime doğdu ya. Şu 10 taşı alıp başka bir şey yapmayacağım artık, yeter. 3 mü? Hadi bir de Nita ile oynayalım. Elmas kapmaca olmaz. Hemen tek hesaplaşmada devam kasalım. Hem de kupa kasmış oluruz. Yüz yaparız. Oradan şöyle bakmış oluruz klan. Kaç kupa olmuş? Al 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 yavrum. Al güzelim. Al yavrum. Al güzelim. Oha, bir türlü kutu kırılmadı. Nita ne kadar az vuruyorsun ya. Ne kadar ezik bir karaktermişsin. Şaka be, Nita iyidir. Gel lan. Sen kimsin oğlum? Ayıyı buraya atarım. Ayıyı görmeden şuraya doğru gider. O koltuk kutuyu almaya çalışıyordu. Nita'nın ayısıyla ben. Oo. Aldık. Nita'nın ayısı girsin bakalım oradan içeri, ben de buradan. Akıyorduk Nita'nın ayısıyla beraber. Nita'nın ayısı vuruyordu. Ahmet'i alıyor muyuz? Alamadık. Ahmet kaçtı vallahi arkadaşlar. Al lan Ahmet. Al lan Ahmet. Yalan Ahmet ölmedi. Nerede hop Ahmet çıktı karşımıza. Ahmet üzgünüm. Öldürmek zorundaydım. Al bakalım ayı sana. Al, al şunu da. Al şunu önüne. Öl be. Ölmedi var ya. Ay öldürdü ya. Ayıya saldık. Ay öldü vallahi. Ay öldü diyorum. Ayı öldürdü. 2 yaptık Nita'yı da. 42 de buradan verdi. 0 tane kaldı. Şahane. 0 tane kalması şahane var ya. Şunu da alalım. 200 jeton katlayıcımızı da. Sonraki hedef bulan 300. Alabilecek miyiz? Bilmiyorum. Nita'ya bir sürü kostüm gelmiş. Koala Nita, Sıhıba Nita, Shiba Nita aslında. Sıhıba Nita dedim ben. El Rido, El Primo ve Panda Nita. En güçlü Panda Nita la. Niye acaba?
İki tane kutumuz var. Video kaç dakika olmuş? 18. Hadi biz bakalım bunu 20 dakikaya mı 25'e kadar tamamlarız. Hemen şöyle bir karakter seçelim. Hadi şöyle olsun. Hızlı bir şekilde Shelly'le girelim. Bunu 25 dakikada bitireceğim bu videoyu. Bakalım olacak mı valla. Kasacağız hızlıca. Kasalım bakalım 25'te bitirir. Bitiririm videoyu. Şimdi dakika kaçmıştı en son? Lan niye basamıyorum? Basılmıyor, boş verin. Kaç dakika oldu? Ara sıra konuşamıyorum. Video kaç gündür yine çekmediğimden dolayı. Hop. Yürü yavrum. Onu da aldık. Bayağı bir öldürdük. Bak yine bak. Sinir bozucu ya. Gelen gelsin kardeş. Alır akılları. Ama ikiniz gelmeyin. Biriniz biriniz sırayla. Sen de bir öl.
Bling bling.
Sen de öl. 9'da yapalım hemen oradan. Zaten belki adam kendisini intihar eder. %100 adam şurada bakın. Bulursam hileyim. Tamam mı? Bakalım burada mı? Burada mısın?
Increíble.
Burada değil la, hile değilmişim bakın, gördünüz mü? Demek ki öbür tarafta. Öbür tarafta da değilse ben hile değilim la. Burada değilse ben hile değilim. Kaç yük? Yok abi 10 yük nereden buldun sen? Sen 9 yük işleyem artık taslayamazsın. Evet, kaç dakika olmuş? 19 dakika, çok güzel. 20 dakika oldu. Şunu şöyle bir hızlı bir şekilde vermesini çok istiyorum. 20 de buradan. Aga muhteşemsin. 100 yaptık. Bak görevleri de yok. Görevleri açmak istiyorum, açılmıyor. Şuradan hemen girelim. Hızlı bir şekilde. Lan şuraya çek. Abi şuraya çek. Bakayım 20 dakika. 20 dakikada bunu da bitirirsek. Şurada. Yok, tahmin edemiyoruz. Hop burada çıktı. Gel lan buraya. Sen kimsin ki? Sen kimsin ki? Çok korkuyorum. Önüme bir çıksa alacak beni. Onu söyleyeyim.
Şöyle can bir türlü gel. Hayır. Abi hile. Şaka şaka. Adam bir önüme çıktı var ya. Ben Nita'yla bu seviyede oynayamam. Birinci seviye Nita çok zor bana geliyor. Colt kolay gelir birinci seviye. İlk 5 dakikada hemen gidelim, diğer hesabımıza girelim. Bu hesapta kastımız yeter. Bir tane de öbür hesapta oynayalım. Bu harita bayağı bir güzelmiş. Sevdim bakın bu haritayı. Öbüründe de gelse, öbüründe gelmişse de şahane. Hadi o zaman bu videoyu biraz daha uzatacağım. Gel lan buraya. Sen kimsin sen? Yapmamaya çalışırız. Sen bir öl. Orada biri var mı? Var. Geliyorum yavrum sana. Sen de bir öl. Sen de bir öl. Öl yavrum öl. Öl. Ölmüyor. Nerede bu kaçtı? Harbi kaçtı ya. Nerede lan bu bot? O bot nereye kaçtı? Şuraya ben. Yok. Bot kaçtı. Aha bot. Sen miydin lan? Sen bir ölsene. Oo, kalkanlı bir şekilde ulti atıp öldürme şekli ha. Nerede lan bu bot? Hop orada. Atayım mı lan ultiyi? Atayım mı lan ultiyi? Aşağı adamı gördüm. Adamı kaçırmamam lazım. Sendin. Gel lan buraya. Sen çok artistik taslıyorsun. Adamın aklını alırlar. Tamam mı? Öğren. Öğren de gel bu oyuna. 22 tekrar. Şimdi şuradan şunları da alalım. 4 yaptık. Muhteşem. Colt da 4 oldu. 20. Evet hemen şuradan videoyu keseyim. Evet arkadaşlar, öbür hesabımıza geri döndük. Hemen şuradan bir tek hesaplaşma açalım. Bir karakterimizi seçelim. Ne seçelim? Harita nasılmış? Bana bir daha bakmak istiyorum. Harita çok güzel. Yani bu haritada böyle ağır vuracak karakterler almamız lazım. Shelly yok. Shelly seçmeyeceğim. Daryl yok. Onu seçmem. Nani. Olabilir aslında Nani. Ben bu sergi seçimimi Shelly'den kullanacağım. Bakalım görevlerimiz neymiş. Belki yapabileceğimizdir. Çift diyor. Ama ben tek oynarım. Çift giremem. Mümkün değil.
Evet, şimdi dikkatli olalım. Şunu açalım. Emoji atarız arkadaş olmak için. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Allah vurma hemen. Aa, orada bir kavga çıktı. İki şeyli bir arada. Seni de alalım. Çok rahat. 5 kişi kaldı hemen. Oha ne çabuk. Ultimizi böyle hazırda tutalım. Adam gördüğümüz gibi indiririz. Uf, kimse yok. Hemen şu yükleri alalım. Son çılgına dönelim. İkisini alıp çıktım. Bu harita Shelly var ya. Adamın asabını bozar. Gerçeği söylüyorum. Ultimizi biz hazır tutalım. Şuradan aşağı inelim. Abi ne çabuk adamlar öldü ya. Neredeyse hiç kill almadık. Hep yük. Hadi bay bay be. Onu da aldık. Vallahi iyi oynadık. Hadi son bir tane daha girelim mi? Siz diyebiliyorum. Belki evet diyorsunuz. O yüzden hadi girelim. Arkadaşımız oynaymış Mehmet. Tamam. Onu salalım. Belki bunu da tamamlamış oluruz ya. Tamamlamama daha var ama tamamlayabilirim ben bu hesapta. Tamamlarız onu da, altınımızı da alırız, bin altınımızı. Sonra gidip bir tane dükkana Surge'ün teklifi gelene kadar hiçbirini almam. Tara var. Çok dikkatli olalım. Hemen şunu alalım. 3 vuruş. Tara birini öldürdü. Rahat bir şekilde aldı. Bak yine aksesuar bas bir Tara. Aslında bu harita Tara iyi ha. Onu söyleyebilirim. Şöyle aksesuarı var onun. Vay Allah'ım vay. Dalabilirdim aslında. Dalalım mı? Ne haber be? Hayır hayır hayır. Abi ya, adamın önüne çıkınca adam tabi aldı.
İki kupa da buradan. Karakterimizi değiştirelim en iyisi biz ya. Tara mı alalım biz de bu haritaya? Hem bir Tara alalım ya. Yakışır. Da Tara yok. Enderliğine göre değil mi? Dur, en çok kupa. En az kupa. En üst seviye. Enderliğine göre azalan. Tara burada. Hemen şöyle bir tek hesaplaşmada Tara'ya girelim ve oradan videomuzun sonuna gelelim. Çünkü şarjımız az. Hemen şarja koyarım. Ama dikkatli olun valla bu harita zorlayıcı, internet yapma bana bak bunu ha. Şöyle şuralarda aksesuarımı kullanacağım. Abi ne oluyor oyun? Oo bu dikkatli olalım. Üstten bulaktı. Biz de alttan akalım. Mı acaba? Orada bir kavga çıktı. Şurada mısın? Hop. Şu an çok korkuyorum. Önüme biri çıkacak diye. Tarayım. Oha, orada bir şey oldu. Bul girdi ona. Hayır. Bay bay kardeş. Yani biz de böyleyiz abi. Ne yapalım? Oyun bizi böyle yaptı kardeş. Oyun bizi. Attım abi, ne yapıyorum ya? Görüyorum seni. Nereye kaçıyorsun lan? Adam çok güzel oynadı, alkışlar. Ama biz de adama gittik yani dedik ki gel bizi öldür kardeşim dedik sanki. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Dediğim gibi yarın sabah saat kaçta olduğunu bilmiyorum. Saat 3-4 gibi işim ters gitmezse gireceğim arkadaşlar yayına. Size ID'mi de göstereyim en iyisi. Daha yeni açtım tabii ki. Hemen şuradan ID'mi göstereyim. Evet arkadaşlar geri geldik. Şuradan ID'mi görebilirsiniz. 39 50 42 39 görüyorsunuz. Şurada ID yazıyor. Bakın Yusuf Güvenir gösteriyorum size. Level 1 ve ID'm. Tamam mı? Buradan şey yapabilirsiniz. O zaman arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.